DesenERP eğitim serisine hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere listelerde nasıl filtreleme yapacağız Excel'deki gibi bundan bahsedeceğim. Şimdi örneğin ben stoklarımın tutulduğu malzeme hesaplarını açayım. Burada örnek stok listemiz var. 369 tane. Bu binlerce olabilirdi. Biz şimdi burada bir süzme işlemi, bir filtreleme işlemi yapacağız. Normalde ne yapmamız lazım? Excel'e atıp orada bir süzme işlemi yapabiliriz. Ama buna gerek yok DesenERP'de. Burada çok basit bir şekilde bunu hallediyoruz. Örneğin şöyle ilk filtremizi şöyle yapalım. Satış fiyatı üzerinden gidelim biraz mantıklı olması için. Mesela satış fiyatı sıfır girilen stoklar var. Ben bunu bir görmek istiyorum. Nasıl göreceğim? Şurada satış fiyatının üzerine sağ tıklıyorum. Pardon. Sağ tıkladıktan sonra filtre editörünü açıyorum. Şimdi burada mantıksal operatörler var. Ve, veya, veya değil gibi, koşul ekle, grup ekle gibi. Bunlar da ayrı bir ders konusu. İlerleyen derslerde bunlardan da bahsederim. Şimdi biz ne yapacaktık? Satış fiyatı. Onu bulalım. Satış fiyatı eşittir. Burada da matematiksel operatörler var. Sıfır olanları bana getir. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi 369 kaydımız vardı. Şimdi 42 taneye. Demek ki 42 tane stoğumun satış fiyatı girilmemiş. Şimdi aynı şekilde bir filtre daha ekleyeceğiz bu alana. Satış fiyatı girilmeyip bazı ürünlerin de stokları var bakın. Bazısı negatife düşmüş, bazısı pozitifte. Ben şimdi bir de burada miktarı girilmemiş ürünleri bulacağım. O yüzden bunu bulmak için geleceğim buraya bir filtre daha ekleyeceğim. Satış fiyatı sıfır olup ve miktarı hiç olmayan ürünleri bulacağım. Sağ tıklıyorum. Filtreyi temizle derseniz mevcut filtreyi kaldırır. Filtre editörünü tekrar açıyorum. Burada bir filtrem vardı. Şimdi artı butonuna tıklayarak yine ve koşuluyla miktar diyorum. Eşit değil. Bunda eşitlik ibaresi yok. Boş olanlar. O zaman şuradan null operatörünü seçiyorum. Null değilseniz boş olmayanları getirin. Null derseniz boş olanları getirin. Miktarı boş olanları ve fiyatı, satış fiyatı sıfır olanları. Yani 369 tane stoktan şimdi bize ne kadar stok kalacak? Gördüğünüz gibi ilk filtreyi uyguladığımızda 42 idi. Şimdi 33'e düştü. Bu şekilde listeyi istediğiniz gibi daraltabilirsiniz. Bu daha kapsamlı bir eğitim yaparım bunun için. Burada filtrelerde bu operatörlerle alakalı bir ders yaparım. Bir dahaki eğitimde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.